Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Öncelikle herkesten kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı rica ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bugün sizler için oynadığı dizilerde reytingleri alt üst eden oyuncumuz Akın Akınözü'den yeni paylaşımlarımız olacak. Yakışıklı oyuncumuzdan yeni paylaşımlar sizler için geliyor güzel arkadaşlar. Kaderimin Oyunu dizisinin başrolüne çekilen Akın Akınözü oyunculuğa devam ediyor. Bizden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yepyeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.